Evet, Sivasspor Hatayspor maçıyla devam edelim. Hatayspor dolu dizgin yoluna devam ediyor. Bir Adana Demirspor mağlubiyeti, beklenmedik bir mağlubiyet yaşamıştı ama hemen telafisini yaptı. Antalyaspor karşısında kazanmasını bildi ve şu an zirvede ikinci sırada yer alıyor. Bilemiyorum, Ömer Erdoğan ve oyuncular bir şampiyonluk hayali kuruyor mu? Belki çok ütopik gelebilir ama en azından ligi ilk ikide bitirirsen de bir Şampiyonlar Ligi önelemesi neden oynamasın? Bunları niçin söylüyorum? Hataysporlu oyuncular yavaş yavaş motive olmaya başladı. Yani ligin on üç haftası, işte bir otuz sekiz hafta oynandığını düşünürsek üçte birine yakını geride kaldı. Rakip Sivasspor, Sivasspor formsuz. Ee, özellikle iç sahada, bunu geçtiğimiz videolarda da söyledim. Ee, birebir benzer Göztepe'nin yaşadığı sıkıntıyı yaşıyor. Ee, rakip kendisine önlem alan rakiplerine karşı e, kilidi açmakta çok zorlanıyor. Ee, işte geçtiğimiz hafta cezalı oyuncuları vardı. Gerçi onlar e, dö- dönecek bu karşılaşmada. Ben Sivasspor Hatayspor maçına e, çok fazla bulaşmayı düşünmüyorum. Hatayspor'da e, yaptığım analizde biraz böyle El Kaabi ile Pedro'nun maçı olacak gibi geliyor. Yani e, maçta golleri ya da kazanan, eğer kazanan olacaksa e, ya da kilidi e, açacak isimlerin bu isimler olacağını düşünüyorum. E, burada Sivasspor Hatay mücadelesinde Hatayspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol bir maç olabilir. bir bir bitebilir ama bir kazanan olacaksa da bunun Hatayspor olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Hatayspor Sivasspor'a göre biraz daha hedefli bir takım. Az önce açılış cümlemde de belirttim. E, ufak ufak onlar da hesap kitap yapıyordur. En azından o liderliği, her ne kadar şampiyon olamasak da neden işte lider olmayalımı hesaplarını da belki yapıyor olabilir. Şunu unutmayın, Hatayspor'la Trabzonspor daha henüz karşı karşıya gelmedi. Hepimiz yıllarca futbol oynadık. Ben şu an Hataysporlu her futbolcunun eğer varsa kafalarında bir liderlik, şampiyonluktan bahsetmiyorum, hani şu liderliği bir de biz tadalım gibi bir düşünceleri varsa şu an Trabzonspor'la arasındaki puan farkını kendi aralarındaki maçını kazandık düşüncesiyle üç daha üç puan daha düşük tuttuklarını düşünüyorum. Bunları niçin söylüyorum? Yani Sivasspor karşısında Hatayspor'u daha motive göreceğiz. Ama e, Yani yüzde yüz kazanır mı? Sivasspor öyle yaban atılacak bir takım değil. Zorlu bir deplasman. Hatayspor Sivasspor'a karşı e, gerekli önlemlerini alırsa bu karşılaşmayı kazanma ihtimali de var diye düşünüyorum. Burada da önlem alacak ismin Pedro Henrique olacağını düşünüyorum. E, El Kaabi ve Pedro Henrique'yi karşılıklı önerebilirim sizlere. E, yine Hatayspor'da Diouf ismini kadromda bulundurabilirim. E, çok penaltı beklediğim bir karşılaşma değil aslında. E, sürpriz kadrolarınızda Diouf'u da alabilirsiniz. Kısır bir maç olacaktır. Belki Hatay bir sıfırda kazanabilir, bir birde bitebilir. En fazla iki bir bir takımın kazanabileceğini düşünüyorum. O da tarafımda sebepleriyle birlikte Hatayspor olarak belirttim. Özetlemek gerekirse böyle bir haftada e, ben bu karşılaşmaya bulaşmayı düşünmüyorum. Sivasspor'dan Pedro'yu, Hatayspor'dan da El Kaabi ismini sizlere kadrolarınıza e, tavsiye edebilirim.